Küçükçekmece lezzetlerinden hepinize merhaba. Yine bugün nefis bir menüyle karşınızdayız. Bugünkü katılımcımız Aynur Hanım. Efendim büyük alkışlarınızla Aynur Hanım'ı yanıma davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz.
Bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi misiniz? Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Heyecan mı var biraz?
Evet, evet.
Yok tamam, heyecanlanmayın. <laughs> Heyecanlanmayın. Sizden rica ediyorum. Kendi mutfağınızda nasıl rahatsanız burada da öyle olun. Çünkü burasını sizin için düzenledik biz. Ben sizin yardımcınızım. Ne istiyorsanız size yardım etmeye çalışacağım.
Tamam,
Ara ara da sohbet edeceğiz.
tamam.
Bugünkü menümüz nedir? Şöyle bir sayar mıyız bize?
Şimdi ben kendim Trakyalıyım aslen. Sizlere annemin kendisinin yapmış olduğu köyden tarhanamı getirdim. Onu yapmak istedim.
Of.
Aynı zamanda tarhananın üzerine de kıtır ekmeğim var. O da evde hazırladığımız bize özgü bir şey.
Tamam. Kıtır ekmeği siz mi yaptınız?
Evet.
Of.
Onu koyacağız inşallah servis esnasında. Sonra karnıyarığımız var.
Karnıyarık mı, patlıcan mı?
Evet.
Yemin ediyorum çiğ yiyebilirim. O kadar seviyorum.
Biraz farklı bir karnıyarığımız var. Yani şimdi normalde içini açtığımız bir karnıyarık değil de böyle dilim dilim olacak bir karnıyarık.
Nedir farkı? Ha evet, yani karnıyarık dediğimiz böyle yararız, içine doldururuz.
Hı hı, hı hı.
Siz böyle biraz daha hani burada gördüm böyle hani ne derler yelpaze gibi kesmişsiniz biraz.
Evet evet, biraz daha öyle farklı dekoratif yapmak istedim sizlere.
Tamam, okey. Nasıl istiyorsanız.
Evde çocuklarıma da yaptığım bir tarif.
Tamam, harika.
Aynen öyle. Sonra bulgur pilavımız var.
Bulgur pilavımız var.
Hı hı.
Sade mi salçalı mı?
Aslında meyhane tarzı dedikleri içinde kapyası falan işte soğanı, baharatı olan bir bulgur pilavı yapacağız ve Yeşilova muhtarımın Hayrabolu olduğu için onun ricası üzerine de bir Hayrabolu tatlısı yapacağım size.
Ha. Harika. Siz Yeşilova Mahallesi'ndensiniz anladığım kadarıyla.
Evet ben Yeşilova Mahallesi'ndeyim.
Tamam.
Erdoğan Bey'in ricası üzerine tatlımızı da öyle yaptık.
Muhtarımız özel istek mi yaptı?
Evet, özel istek yaptı.
<laughs>
<laughs>
Üç yemeğimiz var.
Tarhana çorbası, karnıyarığımız, bulgur pilavımız, bir de sarmamız var.
Sarmamız var. Oo, evet ben çünkü hani dedim ki orada bir yaprak görüyorum.
Evet, aynen öyle. Hı hı, evet evet.
Acaba sürpriz mi acaba dedim bir anda.
Heyecandan. <laughs> Heyecandan.
<laughs> Sarmamız var.
Bir de sarmamız var. Sarmamızın yapraklarını da yine köyden annem benim şahsıma gönderdiği, yani her sene aynısını yapar.
Ne diyorsunuz? Kendi bahçemizden geldi.
Evet, aynen öyle.
Oo, çok iyiymiş.
Öyle işte.
O zaman peki şimdi sıra olarak hangisiyle başlıyoruz?
Ya aslında karnıyarığımız daha uzun pişeceği için ondan başlayalım.
Buyurun o zaman.
Ocağımızı...
Şimdi ocağımızda şurada bir yağ görüyorum. Sanıyorum ki bu karnıyarığımızı kızartmak için.
Evet. Evet, aynen.
Sonra fırınlayacağız mı onu da?
Evet, aynen.
Of, buyurun efendim. Şimdi ben dediğim gibi elimden geldiği kadar yardım edeceğim size. İstediğiniz bir şey varsa bir şey doğrarım, bir şey veririm. Efendim söyleyeyim ne bileyim bardaktı, çanaktı.
Peki. O zaman şöyle yapalım. Ben vakit kazanmak için suyumu siz gelmeden önce mutfağınıza el koydum da şöyle bir
Buyurun. Tamam. Canınız sağ olsun. Vay vay vay. O zaman efendim, o zaman döküyorum.
tahin dökeceğiz tabii. Aha, evet.
Efendim Aynur Hanım'la beraber acayip menümüzün serüvenine başlıyoruz. Döküyorum böyle.
Tabii. Tamam.
Evet.
Şimdi kapağını da kapatalım.
Kapatalım.
Arada onu...
Bu ne kadar kaynayacak burada? Var mı bunun süresi?
Şimdi şöyle tatlılarımızın kabardığını gördüğümüzde bir de onu alt üst edeceğiz biraz böyle.
Gördüğümüz an alacağız mı? Tamam.
Dikkat edin yalnız üzerimize sıçramasın.
Evet, şimdi
Bunu da
patlıcanımızı yağa koyduk.
evet, bunu böyle kızartacağız. Kıyıya alacağız.
Bu peki şimdi mesela bu yağda böyle bir parça bırakacak kendine, kendi mi açılacak?
Evet, aynen kızaracak. Aslında bunu közleyerek de yapabilirsiniz.
Tamam.
Yani mesela diyet olmasını istiyorsanız, ne bileyim kalp işte hastalığınız vardır. Bunu fırınlayarak da fırında yani atıp sadece yağlayacaksınız.
Ama şimdi yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, hani Sezar'ın hakkını da Sezar'a vermek lazım.
Aha.
Karnıyarık dediğin şey de şu yağda kızarmadan aynı tadı vermiyormuş gibi geliyor bana. Peki biz başka bu arada sarmaları yapmak ister misiniz yoksa?
Başka vakit, tamam, vakit kaybetmeyelim dedik o zaman.
Tamam.
Şöyle
Of of of. Çok iyi.
benim şöyle hazırladığım içimiz var.
İçimiz var.
Evet, bunun içinde soğan, sarımsak çok az olmak kaydıyla, işte nane, kuru nane, kimyon.
Harika. Olur o patlar ara ara. Sıkıntı yok.
Yok, sizi yakmayalım. Önemli olan o.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Oh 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 oh. Tamam. Şöyle ben bir açılayım.
Bence de o kapatacağız zaten biraz sonra. Sarmamdan şöyle sarayım.
Çok sık yaptığınız bir yemek midir sarma?
Aslında ben çalışıyorum. Bu aralar çok yapıyorum desem yalan söylemiş olurum.
Ha, çalışıyorsunuz.
Çok fırsat bulamıyorum. Çalıştığım için kızlarım istediğinde ara ara yapıyorum hafta sonları.
Nedir efendim meslek ne?
Ben seramik sektöründe çalışıyorum. Yani seramik satıyoruz. Aslında joker eleman diyebilirsiniz. Her şeye...
Ne iş olsa yapan, hani görev adamı dediğimiz.
Ay, tamam.
Ben baya, baya hani o patladıkça böyle kaçıyorum buraya doğru.
Yok, onu zaten alalım. O oldu.
Alalım mı efendim?
Hı hı.
Efendim şuraya alayım. Siz Şöyle koydum efendim.
Tamam.
Aman yavaş, ne olur yanmayın.
Yok yok yok.
Tamam. Şimdi bunları
Evet. Ben bunları köyümden getirdim.
bu bayağı ince işçilik yani.
Evet evet yani
Bu sabır yani bu büyük sabır işi. Böyle tek tek bunları hepsini de böyle ne derler böyle küçük parmak ebadında yapmak mı makuldür?
ya evet aslında öyle ama ben çok da fazla böyle küçük parmak ebatında sevmiyorum aslında. Yediğimde böyle içinde tadını almak istiyorum.
Tabii canım. Peki şunun içinde ne vardı bir daha söyler misiniz bana?
Bunun içinde kekik, nane, kimyon ama taze nane. Yani hı hı, evet aynen öyle.
Taze nane. Oo Aynur Hanımcığım haklısınız. Bunlar biraz şişmeye başladı.
Evet aynen.
Böyle bir ters yüz yaptım falan böyle bakıyorum. Tamam, bunlar burada şişmeye devam ederken biz neyi hazırlıyoruz?
Biz şimdi karnıyarığımızın içini hazırlayalım.
Karnıyarığımızın içini hazırlayacağız.
Hı hı. Şurada yağımız vardı galiba.
Yağımız şu mu efendim? Çiçek yağı, ayçiçek yağımız bu, zeytinyağımız bu.
Tamam.
Hangisini istersiniz?
Tamam. Şöyle bir miktar dökelim.
Tamam. Açayım mı onun altını ben?
Evet evet açacağız şimdi.
Şimdi hemen açayım ben.
Bakalım. Tamam. Şimdi şöyle soğandan.
Önce soğanlarımızı bir pembeleşinceye kadar.
Hı hı. Evet bir başlayalım şöyle.
Tamam. Ben bir kaşık alayım, yardım edeyim efendim size. Ya da şöyle bir spatulayla.
Tamam.
Peki doğma büyüme Küçükçekmeceli misiniz?
Yok ben Trakya Kırklareli Pınarhisarlıyım.
Kırklareli mi?
Evet.
Hastasıyım ben oranın.
Pınarhisarlıyım. Hatta Pınarhisar'ın Evciler Köyü'ndenim ben. Meşhur Maya Dağı türküsü vardır ya, işte benim köyüm o Maya Dağı'nın eteklerindedir. Sonra ben evlendikten sonra buraya geldim. Yani eşim de buralı değildi aslında.
Eşiniz mi peki buralıydı?
Şöyle yani burada oturuyor, burada doğmuş ama o da Balıkesirliydi. İşte öyle geldik buraya.
Bir Kırklareli bir Balıkesir, Küçükçekmece'de buluştuk diyorsunuz.
Ben 27-28 yıl belki de daha fazla Küçükçekmece'deyim.
Aynur Hanımcığım şimdi soğanlarımız pembeleşti.
Evet. Tamam.
Siz salçayı atın isterseniz.
Tamam.
Şöyle bir şey, siz bir market alışverişine çıktınız bugünkü bu yemekleri yapmak için. Bir göz atalım mı bakalım orada neler yaşamışsınız?
Evet. Tamam. Tamam.
Tamam. Efendim Aynur Hanım'ın market alışverişine gidiyoruz. Buyurun.
Aynur Hanım'ın market alışverişinden sonra şöyle alayım efendim. Hayrabolu tatlılarımız iyicene şişti.
Evet.
Hani başta küçük mü ya bunlar demiştim ama haklı çıktınız.
Evet, evet.
Güzel şişti. Şimdi onları böyle bir şeye alacağım. Ne derler? Bir kaba alacağım.
Hı hı.
Ki böyle yavaş yavaş bir dinlensin. Nedir bunun işlemi? Mesela şimdi böyle şişirdik.
Tamam, bu biraz şimdi biz yemeklerimizi yapana kadar evet, soğuyacak.
Kendine gelecek.
Sonra onun yani keseceğiz ortadan ve içine manda kaymağımızı yerleştireceğiz.
Of ya ne diyorsunuz Aynur Hanım? Bitirirsiniz siz bizi.
Sonra üzerine de tahin dökeceğiz.
Of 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 of.
Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
Şimdi bakın böyle şeyler yapıyorsunuz. Sonra bizim reji grubu böyle bir anda bir dakika ellemeyin falan böyle içeriden bağırıp çağırıyorlar. Sanıyorlar ki biz onlara hiçbir şey bırakmayacağız. Her şeyi biz yiyeceğiz. Hani bana kalsa ben onlara hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsini kendim yiyeceğim de sonrasında beni bitirirler diye korkuyorum.
Biz şöyle kıymamızı alalım.
Şimdi o şey mi? Ne derler? Karnıyarığımızın içi değil mi?
Karnıyarığımızın içi, evet aynen öyle.
Evet. Şimdi şunu şöyle alıyorum.
Tamam.
Şunu da göstereyim efendim. Yıkılır. Yıkılır. Öyle böyle değil. Peki bunu şimdi biraz soğuması için buzdolabına mı koyalım? Yoksa
Olabilir, buzdolabına da olur. Daha çabuk soğar.
daha çabuk soğur.
Hı hı.
Sizi burada karnıyarığın içiyle baş başa bırakıyorum.
Tamamdır.
Buzdolabına gidip geliyorum efendim. Bunları soğutmamız lazım. Aynur Hanımcığım geldim.
Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Oo, gayet iyi gidiyoruz vallahi.
O herhalde yeterli olur. Ben çok tuzlu severim ama tabii ki tuz zararlı biliyorsunuz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Hani soğan, salça ve kıyma. Yani hani hiç karnıyarığa gerek yok. Şunun üstüne 6 tane yumurta kırayım ben. Hani 2 ekmekle falan götürürüm yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Hiç acımam yani.
Hı hı.
Şimdi biz karnıyarıklarımızı burada böyle yelpaze gibi açtık.
Şimdi içini dolduracağız.
Ne yapacağız? Böyle üstüne şey mi servis mi edeceğiz? Ben bunu buraya koyayım ister misiniz?
Ha, tabii tabii.
Tamam. Bunu şöyle şey yapayım.
Onu kapatabiliriz. O aslında pişti artık.
Tamam. Okey.
Şimdi bakın şöyle.
Bunu şöyle çevirelim mi? Onu kapattık değil mi?
Bunu kapattım.
Tamam. Onu biraz şöyle bana yakına getirirseniz.
Şimdi onu sizin yakınınıza getireyim efendim.
Hı hı.
Şöyle koyayım.
Bakın şimdi şöyle.
Oo. Bununla işimiz kaldı mı?
Yok, onunla işimiz kalmadı.
Tamam.
Aslında evet, yani biraz böyle elinizi koymadan bu işin lezzeti çıkmıyor bence.
Oo, bayağı. Yani işte ben hep onu söylüyorum. Aşçı çıplak elle çalışması gerekiyor. Yani hani tamam hijyen tabii ki muhakkak ki ama hani şimdi kendi evimizde çalışırken hani çıplak elle çalışırsak daha böyle her şey tadında olurmuş gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ya o değil de bir ekmek mekmek olsaydı şuna bir bansaydık ya, bu nefis yağ bıraktı.
Bence de. Şöyle dilimlerin aralarını dolduracağız.
Tamam.
Yani aslında yapılan şey aynı, sadece patlıcanın şekli farklı.
Şekli farklı.
Aynen öyle. Mesela normalde içini yarıp dolduruyorduk. Bu da böyle görüntüsü biraz.
Şekilli şombalaklı efendim. Doğru valla.
Hı hı, aynen böyle.
Ha böyle biraz yatık olduğu için sanki böyle sanki daha fazla malzeme varmış gibi gözüküyor. Esasında yarsak da aynı malzemeyi koyacağız.
Aynen aynen. Ya içine zaten koyacağınız şey iki kaşıktan başka almıyor zaten.
Belli.
<laughs>
Peki bundan sonra ne yapacağız?
Bundan sonra üzerini süsleyeceğiz ve salçalı su hazırlayıp fırına vereceğiz.
Fırına.
Hı hı. Ondan sonra o orada pişerken biz çorbamızı, pilavımızı yapabiliriz herhalde.
Tamam, okey. Çorbamızı, pilavımızı yapabiliriz. Harika. Efendim, karnıyarığımızın sosu hazır sanıyorum ki.
Evet, aynen.
Şimdi bu sosu üstüne atacağız. Sonra bunun üstünü pişirme kağıdı ve folyo ile mi kapatacağız? Niye bunu yapıyoruz?
Evet, aynen öyle.
Böyle bir şey, buğulama gibi olsun diye mi?
Evet, hem daha yani havasını, yani kaynayan suyu hem pişmesini daha çabuk olacak.
Çabuklaştırsın.
Hem de neden alta yağlı kağıt koyuyorum? Biliyorsunuz folyoda alüminyum var ve yemeklere geçmesin diye.
Evet, doğru söylüyorsun. Gerek yok.
Alüminyum da vücutta çok sağlıklı bir şey olmadığı için, evet aynen.
Gereksizce metal yemeyelim.
O yüzden öyle bir pişirme tekniği.
O zaman buyurun efendim. Şimdi of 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 of.
Şöyle yapalım.
Efendim görmüş olduğunuz gibi şöyle iyicene ben bir şey yapayım şunu.
Buna biraz daha su ekleyebiliriz aslında.
Biraz tabii buyurun. Nasıl isterseniz siz biliyorsunuz ayarını.
Bir dakika. Çünkü kaynayacak.
Tabii biraz pişerken de patlıcan da kendi suyunu da bırakacak zaten.
Hı hı. Aynen öyle. Tamam, bu oldu zaten.
Şimdi bunu böyle.
Şöyle, evet.
Bir tane daha vereyim mi?
Yok, aslında yok, gerek yok. Şöyle çevirirsek tamamdır.
Yeter peki.
Patlıcanlarımız buraya kadar. Hatta biraz şöyle kaydırabiliriz belki. Evet, şöyle.
Tamam. Ben şöyle açayım.
Tamam.
Efendim.
Tamamdır.
Karnıyarığımızı sosladık ve fırına attık. Şimdi o fırında böyle kendi yağında nefis bir şekilde olacak ve biz bulgur pilavını yapmaya başlıyoruz.
Bulgur pilavını yapmadan önce burada sarmamız pişti.
Uf! Çektim iyicene.
Evet. Kapattık.
Şunu kapattım.
Tamam.
Efendim şöyle bir göstermek istiyorum. İyicene suyunu çekmiş. Uf, çok acayip kokuyor be. Vallahi <laughs> nefis. Bulgur pilavı. Yıkanır mı yıkanmaz mı?
Şimdi kavuruyorsanız yıkarsınız ama ben bugün hani haşlama tarzı, yani önce bunları Şimdi normal pirinç pilavı gibi eğer kavurarak yapıyorsanız o zaman yıkarsınız.
Haşlama yapacağım için.
Ama aslında biraz kişiye göre, biliyor musunuz?
Evet ya, onun için hani ya böyle bir hani kaide, bir kural değil bu.
Yani aynen öyle. Hı hı.
Biraz dediğiniz gibi yapan kişinin kendine göre şey oluyor.
Yok, aynen öyle. Aynen öyle oluyor. Biraz yöresel oluyor. Yani biz anne kız bile olsanız yemek yapma tarzınız ondan öğrenmiş bile olsanız farklı oluyor.
Herkes kendinden bir şeyler katıyor çünkü ister istemez.
Aynen öyle. Hı hı. Şimdi ona domatesimizi ekleyelim biraz.
Buyurun.
Hatta çok azıcık sarımsak ekleyelim bence.
Buyurun. Sarımsak konusunda elinizi korkak alıştırmamanızı tavsiye ederim. Acayip sağlıklı bir şeydir.
Evet.
Yani hani millet, bazen insanlar kokusundan birazcık rahatsız oluyorlar. Ama hani koku geçici, sağlık kalıcıdır diye düşünürüm.
Aynen öyle.
Şimdi bir şey itiraf etmem gerekiyor. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde hani biz bulguru atarız, biraz kavururuz, işte içine malzemeyi atarız, üstüne suyu koyarız.
Hı hı.
Şimdi biz suyu attık, burası çorba gibi, üstüne bulguru atacağız.
Hı. Evet, aynen. Sonra da altını onun kısacağız.
Bu enteresan bir tarz.
Diyorsunuz.
Yani bilmiyorum, daha önce görmedim.
Bu kadar tuz yeterli bence. Şimdi biraz kekik atalım ona.
Buyurun.
Ben yine söylüyorum. Ben kekiği çok yakıştırıyorum.
Kekik iyidir.
Biraz nane atalım yine. Ben naneyi de çok seviyorum ve bulgur pilavına da çok yakıştığını düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Nane kullanıyor muyum bulgur pilavında diye düşünüyorum. Hatırlayamadım tam.
<laughs> Bu da belki benim tarzımdır, bilmiyorum.
Ya şimdi diyorum ya, her ustanın kendine göre bir el ayarı, kendine göre bir tarzı var.
Çok fazla olmasın. Tamamdır. Bir bakalım şöyle. Nasıl gözüküyor?
Gayet iyi. Yani ben şu anda normalde bunu kaşıklar yerim normalde.
Diyorsunuz.
Dökeyim mi?
Evet.
Efendim bulgurumuzu tenceremize döküyoruz.
Biraz karıştırayım mı?
Evet.
Ya da isterseniz size bırakayım.
Yok, gayet güzel gidiyorsunuz.
Gayet elime yakışıyor diyorsunuz.
<laughs> Bence de.
Peki. Şimdi
Şimdi onun kapağını kapatacağız ve onu...
bu düşük ateşte birazcık suyunun çekmesini, demlenmesini bekleyeceğiz değil mi efendim?
Evet, aynen. Aha, aynen öyle. Onu şöyle bir yere alalım.
Daha küçüğü alayım hemen.
Hı hı. Ve bir de tarhana çorbamız var biliyorsunuz.
Şöyle kısa aldım. Evet, bir de tarhana çorbası yapacağız.
Hı hı, onu yapalım. Şimdi tarhana çorbamıza biraz yağ katacağız.
Çiçek yağı, zeytinyağı.
Çiçek yağı.
Çiçek yağı. Siz söyleyin efendim bana.
Hı hı. Tamam, yeterli bence.
Elimden geldiği kadar böyle şov yapıp yukarılardan atmaya çalışıyorum.
Şöyle onun içine biraz da ben salça koyacağım.
Salça.
Hı hı.
Tamam.
O tahta, sizin kaşığınız var zaten. Tamam, sıkıntı yok. Sıcak suyumuz da kaynasın. Benim tarhanam da burada.
Önce sıcak suyu atıp üstüne tarhana mı atacağız yoksa önce tarhana mı?
Ben şimdi eğer kavurma yapacaksanız, yani tarhanayı ıslamadan yapacaksınız, tarhanayı kavurursunuz.
Tamam.
Ama ben böyle ıslama yaptığım için önce suyu atacağız.
Önce suyu atacağız.
Evet, sonra karıştırarak, yani sürekli karıştırarak tarhanamızı içinde eriteceğiz.
Tamam. Tamam, okey. Tamam, nasıl istiyorsanız. Orada sıcak suyumuz var sanıyorum ki. Bakayım ben.
Evet, aynen. Ama biraz yağımız kızsın.
Evet, biraz yağımızın kızması gerekiyor.
Hı hı, ve salçamızı biraz kavuralım.
Siz okey verdiğiniz an ben suyu boca edebilirim.
Biraz şey yapalım ona. Şöyle azar azar bu yağ salçanın
Oo.
verin bana. Ya
Ya. Uf. Güzel kızmış.
bence de.
Tamam, bundan sonra artık bir tehlike yok.
Tadım olarak zaten az 3 kişiyiz. O bize yeter diye düşünüyorum.
Tabii canım, fazla fazla yeter canım.
Aha.
Buradan ekibe bile malzeme kalır gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle yapalım.
Efendim, of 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 of.
Yine bunu ölçülü koyalım biraz. Bir bakalım.
Katılaşacak değil mi bu birazcık şimdi?
Hı hı, evet yani.
Efendim, şimdi çorbamız da, tarhana çorbamız da yavaş yavaş oluyor.
Hı hı.
Artık son noktaya geldik. Fırında karnıyarıklarımız hazır. Burası çok az kaldı demlenmeye.
Evet.
Tatlımız zaten hazırdı.
Hı hı.
Efendim, hep beraber ilk defa ben de masaya oturarak Aynur Hanım'la beraber tadıma gidiyoruz. Buyurun efendim.
Şimdiden afiyet olsun. Biz sizi tanıyalım efendim. Kimsiniz siz?
Tabii ben Remziye Baran. Aynur'la 10 yıldır arkadaşız.
10 yıllık arkadaşsınız.
Evet, yani çocuklarımız ana sınıfına başladığında orada tanıştık.
Nefis.
Oradan bu zamana kadar devam eden bir arkadaşlığımız var.
Daha önce Aynur Hanım'ın yemeklerinden tatmışlığınız var mı?
Tabii tatlım. Bir de ben de Trakyalıyım. O yüzden tarhanayı çok iyi bilirim.
Oo.
Şimdi ona göre 10 üzerinden bir not vereceğim arkadaşıma.
Tamam, 10 üzerinden bir not vereceksiniz.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Tarhana konusu. Şimdi yemek konusunda hani bilgiliyimdir, çorba çok severim ama tarhana konusunda çok bilgim yok. Onun için sanıyorum ki benim için de bir ilk olacak. O zaman afiyet olsun.
Tecrübe olacak sizin için de. Güzel olacak.
Çünkü çorbadan sonra karnıyarığa geçeceğiz efendim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben tabii tarhananın uzmanı değilim ama bence 10 numara 5 yıldız bir çorba bu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Harika. Ben tabii ki benim favorim olan patlıcana yönelmek istiyorum müsaadenizle.
Tamam.
Şunu şöyle yanıma alacağım. Ve eğer istiyorsanız siz de patlıcana geçebilirsiniz efendim. Hani dediğim gibi siz tarhanaya yabancı değilsiniz ama ben tabii ki haliyle sizin kadar olaya vakıf olmadığım için şu patlıcandan yiyeceğim ama patlıcandan yemeden önce şu meşhur böyle teker teker sarılmış. Remziye Hanımcığım vereyim mi? Ha, önünüzde var ama belki buradan almak istersiniz, bilemedim. Şöyle vereyim. Dolma da favorilerimin arasındadır.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bakalım beğenecek misiniz?
Siz farkında değilsiniz. Reji ekibi ve kamera ekibi çok da yeme bize de bırak gibi böyle kameranın arkasından böyle bir enerji geliyor bana. Çok iyi. Çok iyi.
Pilav efsane.
Öyle mi? Daha pilava gelmedi. Şimdi pilavı yiyeceğim. Pilavı denediniz siz. Tabii öncesinde ben dolmayı denediğim için pilava fırsat kalmadı.
Ben de dolmaya bakacağım.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Kendinizi yani mesela şimdi kendi mutfağınızda değilsiniz. Kalabalık ortamda yaptınız. Ne diyorsunuz mesela? Yani ya şunun şu tadını şunu eksik mi yapmışım falan gibi kendinize bir eleştiriniz var mı?
Yok aslında sarmam için ne yalan söyleyeyim. Evde de aynı oluyor.
Süper. Yani çünkü hani acaba ben bir başta dediniz ki ben biraz gerildim, bir paniğim falan dediniz.
Yani sadece pişmeyeceğini düşündüm. Pişiremeyeceğimi düşündüm. Çiğ falan kalacak diye endişelendim.
Yok, doğru söylüyorsunuz, haklısınız ama her türlü elimizden gelen her türlü desteği size verdik. Ve efendim favorim karnıyarık, patlıcanın her türlüsü.
Çok iyi be.
Afiyet olsun.
Ben size yemeğe geleceğim.
<laughs> Beklerim tabii ki.
Çok iyi gerçekten.
Mutlu olurum.
Nefis. Pilav tam benim sevdiğim meyhane pilavı tadında.
Afiyet olsun.
Böyle hafif bir sulu ama içindeki o hani biz beraber yaparken içindeki o renklerden kaynaklı.
Hı hı.
Çok iyi. Çok iyi.
Bence içine sevgimizi kattık ondandır.
Aynen. Ben hani mutfakta ona çok inanıyorum biliyor musunuz? Hani severek yaptığınız yemeği niyeyse bilmiyorum, psikolojiyle mi alakalı bilmiyorum. Daha bir farklı geliyor galiba. Siz ne diyorsunuz?
Yani şöyle severek yapmak el tadı çok farklı. Mesela bazı tarifler var. Aynı ölçüyü size veriyorum. Siz diyorsunuz ki ölçüyü yanlış mı verdim? Neden? Aynısı olmuyor. Aslında tarifi aynı ama işte dediğim gibi o el lezzeti, o severek yapma isteği, o tamamen ürünün lezzetini değiştirdiğine inanıyorum ben.
Aynen. Peki şimdi ben yine bu menüde en favorilerimden bir tanesi Hayrabolu tatlısı. Şimdi efendim öncesinde böyle bir gideyim. Şu arkamdan Hayrabolu tatlılarını size getireceğim. Beraber şunları bir yiyelim çünkü içindeki manda yoğurdu değil mi onu? Manda kaymağı.
Manda kaymağı, evet.
Of! Ne diyorsunuz Aynur Hanımcığım? Geliyorum. Şöyle alayım ben sizin önünüzden onu efendim.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben şöyle size yardımcı olayım.
Çok teşekkür ederim. Şunu da aldım ben. Çocuklar bitirmedim. Tabağıma kimse musallat olmasın şimdiden söylüyorum. Yani şunu şöyle efendim biraz şey olacak. Bu arada bugünün hatırına, bugünün anısına Küçükçekmece Belediyesi size bir hediye vermek ister. Çok teşekkür ederiz. Bizimle beraber bugün burada vakit geçirdiniz. Mutfağınızdaki sırlarınızı bizimle paylaştınız. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Bugünün hatırına
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum sizlerle olmaktan, sizi birebir tanımış olmaktan. Sizi zaten televizyonlardan biliyorum, izliyorum.
teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Bugünün hatırına Küçükçekmece Belediyesi böyle bir takım fincan takımı hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kahvenizi içtiğiniz sürece bizleri hatırlarsınız.
Çok teşekkürler.
Malum biliyorsunuz bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Dediğim gibi sabahları kahvenizi içtiğinizde bugünü, bizleri ve bu güzel anıyı hatırlayarak mutlu olursunuz.
Çok teşekkür ederim. Zaten hiç unutmayacağım bir anı oldu.
Sağ olun efendim.
Heyecan bir taraftan, sizlerin yanında olmak bir taraftan. Böyle güzel bir organizasyonun içinde olmak da çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim efendim.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ben de.
Biz teşekkür ederiz. Yediniz mi? Denediniz mi?
Evet, ilk defa yedim.
Öyle mi? Ah!
Evet, ben de ilk defa ama çok lezzetli bir tatlı.
Öyle mi? Ya ben zaten Hayrabolu, yani bu hani Tekirdağ, Trakya, Kırklareli, bu Hayrabolu taraflarını falan acayip seviyorum o tatlıları falan.
Evet.
Hani çok hani bu tahinle mahinle falan birleştiği zaman nefis oluyor. Efendim Yeni bir programda yeni bir menüyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bunu sizin için tadıyorum. Bence çok iyi. Daha tatmadan şeklinden belli ama bana da afiyet olsun efendim.